Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cengiz. Ee, bugün size bu şeklin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bazı arkadaşlar bayağı bir mesaj atıyor, nasıl olduğunu, ölçülerin nasıl e, olacağını öğrenmek istiyorlar. Ee, ilk başta şöyle dört kare, e, dört kare fayans elinizde olması lazım. Yani altmışa altmış, otuza otuz, kırk beşe kırk beş fark etmiyor. Ee, ilk, ilk başta yapmanız gereken fayansı ilk başta şu köşeden bu köşeye çap kesmeniz. Yani iki renk. İki renk elinizde olması lazım. İlk başta kesek onu. Diğer ikinci rengi de aynı şekilde kesiyorsunuz. Şu şekil sırt sırta verin ki kafanız karışmasın. Ondan sonra şimdi bu on beşe on beş fayans olduğu için şu temiz tarafından, köşe tarafından on beşin yarısı, yani yedi buçuk santim. yedi buçuk santimde bu şekil çiziyoruz. Ondan sonra ben önceden zaten kendim burada kalıp oluşturdum. Siz de kendinize yapın.
İkinci, ikinci rengimiz de aynı yedi buçuk santimden alıyoruz. Onu da bu şekil uca doğru çap keseceğiz. Ben önceden zaten oluşturduğum bir kalıp vardı zaten. Bu da bu şekil. Şimdi, şimdi ben makinem biraz kötü kesiyor. Siz biraz yani iyi makineniz varsa onunla daha iyi kesim elde edebilirsiniz. Bu şekil. Olay bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tip videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.